Herkese merhaba. Harika bir oyunla karşınızdayım. Hazırsanız oyuna başlayalım. E dört, E beş, at F üç, at C altı, fil C dört. İtalyan açılışı, at F altı, at G beş, iki taşla F yediyi istedi. Bu konumda iki tane savunma var. Biri fil C beş, Traxler atak, diğeri ise D beş. Filin çaprazını kapatıyor. E alır D beş, at alır D beş yapılırsa beyazlar at alır F yedi hamlesiyle kızarmış yer saldırısına girer. Peki beyazlar Nezhmetdinov'un buna girmeyeceğini biliyor. Niye bu açılışı tercih etti o zaman? At A beş, fili A iki G sekiz çaprazından saptırmak istiyor. Fil B beş, C altı. Piyon fedası yapıyor. D alır C altı, B alır C altı, fil E iki. Beyazlar bir piyon önde kaldı. Ama Nezhmetdinov'un taşları daha aktif. Filler çok hızlı bir şekilde oyuna girebilir. H altı, atı istedi ve kısa rok yaptığında şahı için hava deliği açmış oldu. At F üç, E dört. Tempo ile atı isteyerek alan kazanıyor. At E beş, vezir C yedi. Tempo ile atı isteyerek vezirini geliştirdi. D dört. Atı desteklerken filin çaprazını açtı. E alır D üç. Geçerken alma yapıyor. At boşta kalacağı için bir seçenek var. At alır D üç. Fil D altı. Vezir fil bataryası oluşturdu. H ikiye bakıyor. Beyazlar kısa rok yaparsa şah çekerek H ikiyi alacak. At D iki. At şimdilik filin çaprazını kapatsa da F üç karesine yerleşmek istiyor. Fil A altı. At F üç. Kısa rok. Kısa rok. Taraflar şahını güvenli konuma getirdi. Kale A D sekiz. Kalesini rakip vezirle aynı dikeye getiriyor. D üçteki atı açmazı aldı. At hareket ederse fil alır H ikiden sonra Nezhmetdinov veziri kazanır. Bu konumda C bir fili için tek seçenek var. Fil E üç. Ama bu hamleye de at G dört tempo ile gelecek ve H ikiyi kazanacak. B üç. B iki karesinde fili için yer açıyor. Kale F sekiz. Kalesini açık E dikeyine getirdi. Kale E bir. Kalesini açık E dikeyine getiriyor. At G dört. H ikiyi istedi. H üç. At alır F iki. Çift ünlem. At alır F iki yapılırsa fil H ikiden sonra Nezhmetdinov veziri kazanır. Şah alır F iki. Bu konumda direkt fil G üç yapılırsa şah G bir. Şah kendisini güvenli bölgeye atar. Vezir B altı. Şahın G bire gidişini engelliyor.
Şah F bir, fil G üç. İstek D üç atını kırıp sonrasında vezir F iki hamlesiyle mat etmek. Vezir D iki, fil alır D üç ya da kale alır D üç yapılırsa fil alır D üç hamlesiyle vezirin yatayı açılır ve vezir F ikiden matı engeller. C beş. İstek C dört hamlesiyle açmaz üzerindeki atı istemek. Peki C dörde B alır C dört yok mu? Var ama at alır C dört hamlesiyle vezir ikinci yataydaki savunmadan kovulur. C dört. Nezhmetdinov'un C dört sürüşünü engelledi. Fil alır E bir, şah alır E bir. Kaliteye karşılık iki hafif alet oyun ortasında çoğunlukla üstün sayılır ama Nezhmetdinov'un planı var. İkinci at fedası geliyor. At alır C dört, çift ünlem. Veziri istedi. B alır C dört, fil alır C dört. At karşılığında iki piyon alındı ve filin çaprazı açıldı. Beyazların fili ve atı açmazda Nezhmetdinov'un isteği. Kale alır D üç. Fil açmazda olduğu için bu kaleyi alamayacak. Beyazlar bu konumda şah F bir oynarsa kale alır E iki. Şah alır E iki, kale alır D üç. Veziri isteyerek gelir ve açarak saldırılar gündeme gelir. Bu konumda vezir alır D üç iyi olmaz. Beyazların fazla aleti olsa da taşları arasında uyum yok. Şah açıkta. Nezhmetdinov vezirle çatal atıp taşları toplayabilir. Nerede kalmıştık? Fil alır C dört. Şah F iki. Bu sefer de başka bir taktik ortaya çıkıyor. Şah vezirle aynı çapraza geldi. Nezhmetdinov C dört hamlesiyle açarak şah çekmek istiyor. Ama C dörtteki fil C dört sürüşünü engelliyor. O zaman fil alır D üç. C dört karesini boşalttı. Fil alır D üç. C dört. Açarak şah çekti. Şah G üç. Kale alır D üç. Tempo ile veziri isteyerek geliyor. Vezir B iki. Vezirleri değişip baskıdan kurtulmak istedi. Vezir G altı. Şah F iki. Vezir E dört. Fil D iki. Kale artık birinci yatayı kontrol ediyor. Nezhmetdinov'dan mükemmel bir kalite fedası geliyor. Kale alır F üç, çift ünlem. G alır F üç. Nezhmetdinov vezir H dört hamlesiyle şah çekiyor ve beyazlar oyunu terk ediyor. Bu konumda şah G ikiye kaçarsa üç hamlede mat var. Kale E iki, şah H bir, vezir alır H üç, şah G bir, vezir G iki hamlesiyle Nezhmetdinov mat eder. Vezir H dörde geri dönelim.
Şah G bire kaçarsa vezir G üç, şah F bir, vezir alır F üç, şah G bir, kale E iki. Vezir G iki mat ister. Beyazların yapabileceği bir şey yok. Nezhmetdinov'un saldırısı mata giderdi. Vezir H dört hamlesine geri dönelim. Bu konumda şah F bire kaçarsa vezir alır H üç, şah F iki, vezir H iki, şah F bir, kale E iki. Nezhmetdinov'un kazanca götüren bir saldırısı olurdu. Beyazların terk ettiği konumda videoyu bitirelim. Vezir H dört. Analizi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere.